Niye geldik buraya?
Hiç öyle yürürüz dedim biraz.
Peki.
Vay arkadaş ya. Gerçekten istesen çıkmaz yani karşına böyle bir şey.
Aksel.
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim. Biliyor musun? Yani bugüne kadar kimse bana böyle bir şey yapmamıştı.
Vallahi onların mallığı. Ay. Hiç uygun olmadı değil mi bu ortam?
Yo. Belki de öyledir.
Ben daha neler yapacağım senin için de. İmkanlarım kısıtlı.
Benim için öyle pahalı şeyler yapmana gerek yok. Ben onlarla mutlu olan bir insan değilim yani.
Biliyorum.
Yani adımı dağları falan lazerle yazdırmana gerek yok.
Bu arada lazer demişken...
Ne?
Aklımda bin bir soru var ama yalanlarla dolu bir yerdeyim. Uğrunda ölürüm de ben. Yolum açık oldu kadar. Sırtımda taşırım da ben. Ama sen hiç görmezsin. Sonra ardından gözyaşı döksem, çözsem aklımda yine seni sevsem, kafamda.
Şimdi sen mecburen Zeynep'lere gideceksin değil mi?
Ne yapalım? Çok istiyorsan sizde de kalabilirim yani.
Teşekkür ederim her şey için. Bana yaptığın şarkı için. Hazırladığın masa için. Yansımalar falan.
Ben daha neler yapacağım senin için. Hadi gir artık.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz Meleğim.
Aksel. Haklıydın. Biz birbirimize gerçekten çok benziyoruz. Çok güzel bir çift olacağız biz.
Bundan sonra sana kimse zarar veremeyecek. Unutma bunu, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.